Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Asıl cehenneme hoş geldin. Küllerinde kavrul.
Savaş büyüsü hazır. İlk kan. Bu çok iyiydi.
Dünyayı aleve boğacağım.
Toplan.
Alevim artık can yakacak. 5. derece yanığa hazır ol.
Toplan. Anlaşıldı.
Ateşle oynayan tek kişi sen değilsin.
Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Alevlerde boğul.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Seni uyarmıştım. Ateşle oynamayacaktın.
Bağlantı kesiliyor.
Artık herkesi yakacak kadar doluyum. Varlığım tutuşturur ortalığı.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Dünyayı aleve boğacağım. Başkalarının acısını takacak zamanım yok. Yan! Sakın durayım deme.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Alevlerde boğul.
Seri katil. Toplan. Anlaşıldı. Toplan.
Erdişo, senin yanışını en güzel manzaradan izleyeceğim.
Anlık infaz. İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Varlığım tutuşturur ortalığı.
Düşman katledildi. Kana susamış. Ulti hazır. Düşman katledildi.
Artık herkesi yakacak kadar doluyum.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Bu yaralar asla kapanmayacak. Asla.
Saldır. Tamam.
Sonuna kadar yakacağım. Erdişu'dan geriye tek bir kül bile kalmayacak.
Kaplumbağada toplan.
Yeah! <laughs> Alevlerle yanarken yalvaracaksınız.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Acımı misliyle
Saldır. Seri katil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Alevlerde boğul.
Durdurulamıyor.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Daha yakıcı şeyler yok mu burada?
Seri katil.
En derin nefretin harladığı alevimi tatmaya hazır ol. Varlığım tutuşturur ortalığı.
Düşman katledildi. Ezip geçti. Kuleniz yıkıldı.
Bunu dibine kadar hak ettin.
Kuleniz saldırı altında.
Oho, onlar ateş böceği mi sandın?
Saldır!
Hayır hayır, onlar senin külleri. 5. derece yanığa hazır ol.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil. Yardımsız skor. İyi oyundu. 2'de 2. Stratejik atak. İyi oyundu. 3'te 3. İyi oyundu.
Alevlerde boğul.
Rakipsiz.
Yan, sakın durayım deme. <laughs>
Lord'a saldır.
Yan, kavrul. Kalbimdeki küçük alev gibi körükler.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Erudition'ların bana gösterdiği sıcaklığı ben de onlara göstereceğim.
Anlaşıldı.
Mangal gibi kokuyorsun.
Kana susamış. Düşman katledildi.
<laughs> Alevlerde yanarken yalvaracaksınız. Acımı misliyle yaşayacaksınız.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Lord'u takip et.
Sonuna kadar yakacağım. Eriduşu'dan geriye.
Seri katil.
Ormanı.
Efsanevi.
Peki oynamayacaksın.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Ezip geçti. Rakip katledildi. Efsanevi. Rakip katledildi.
Yanımdan bile geçemedin.
Zafer.